Aslında halkın büyük bölümünün, özellikle emekçi halkın büyük bölümünün uzun süredir büyük bir yoksulluk içinde olduğunu biliyoruz. iki bin on bir itibariyle aslında bir ekonomik krizi içine girmiş bulunmakta. Bunun nedeni tabii biliyoruz ki savaş siyaseti, savaşa ayrılan bütçe, Cumhurbaşkanı'nın e, özel bütçesi ve bürokraside e, yandaşlara dağıtılan e, bütçeler, beşli çete diye tanımladığımız o müteahhitler ve benzerleri ki bu, bunun gibi onlarcası var ama bunlar en fazla büyüyen, semiren ve e, pay alan e, şirketler. E, dolayısıyla bu krizin bu, bugünkü koşullarda, bugün içinde olduğumuz durumda en üst boyutuna gelmiş durumdayız. Öyle olunca daha fazla sesler yükselmeye e, ve itirazlar haklı olarak da e, toplumda bir isyan e, olgusu oluştu. Kötü yönetim, toplumu e, öncelemeyen, toplumu e, esas almayan kararların sonucu ve şimdi bu son krizin boyutları da toplumun artık geneline yayılmış durumda. Bugün ekonomik kriz Türkiye'deki her vatandaşın en acil, en öncelikli meselesi haline gelmiş duruyor. Ekonomik kriz ve yoksullaşma dönemlerinde hani toplumun geneli etkilenir, özellikle yoksullar, işçi sınıfı bundan daha fazla zarar görür. Onu hani hepimiz çok iyi biliyoruz. Fakat yoksulluk, işsizlik ve kriz dönemlerinde kadın yoksulluğunun bundan kat be kat daha fazla arttığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Geçen haftalarda hafta sonu bir kadın konferansı yaptık H D K olarak ve bu konferansta da kadın emeği, kadın yoksulluğu meselesiyle ilgili de iki gün süren o atölyelerde de epey bir tartışma da yürüttük. Bu süreçlerde özellikle krizin olduğu dönemlerde işsizlik oranı artar, işte istihdam azalır ve bu durumda ilk önce kadınlar işten çıkarılırlar. O yüzden de ekonomik kriz en çok da kadınları vurur. Yoksulluk, savaş koşulları, ekonomik olarak ağır koşulların olduğu dönemler kadınların üzerindeki baskının, basıncın daha fazla arttığı dönemlerdir. Dolayısıyla son içinde girdiğimiz bu krizle beraber itirazlar var. Toplum zaten bundan son derece rahatsız. İnsan hakları, demokrasi, eşitlik, işte doğanın katliamlarının yaşandığı bütün bu süreçlerde toplum yer yer tabii ki ses çıkarıyordu. Ses çıkaran işte H D K, H D P, işte diğer demokrasi güçleri, işte bundan etkilenen bizzat bazı kesimler vardı. Fakat Bütünlüklü bir itiraz yoktu. Yani bu canı kim, kimin canı yanıyorsa o ses çıkarıyordu. Ama bu ekonomik krizin bu kadar derinleşmesiyle beraber canı yanan insanların sayısı arttı. Dolayısıyla şimdi daha fazla buna dair tepki, huzursuzluk, itiraz var. İnsanlar bir şeylerin değişmesini ve bu iktidarın bütün bu sorunları derinleştirdiği için çözüm olamayacağı için de seçime gidilmesi gerektiğini söylüyor. Yani bu mesele sadece seçim meselesi de değil zaten. Yani seçimle seçime indirgenecek bir mesele değil. En büyük sorunun biz Kürt sorununu Türkiye'nin önündeki bütün ana meselelerin önündeki engelin Kürt sorununun çözümsüzlüğü olduğunu söylüyoruz. Sürekli dillendirdiğimiz ama hani kavramsal olarak yerine oturmamış bir kelime değil, klişe değil yani Kürt sorunu işte bir sürü meselenin önünü tıkıyor cümlesi klişe değil. Neden tıkıyor? Çünkü Kürtlerle yürütülen savaş, Kürtleri yok sayma politikası, Kürtlerin taleplerinin yerine getirilmemesi, eşit yurttaşlık temelinde bakılmaması Türkiye bütçesinin Kürtlerle savaşa ayrıldığını, yatırıldığını biliyoruz biz. Suriye'de yürütülen savaşın ana nedenleri de aslında Kürtlerle yürütülen savaştır. Kürtleri yok sayma meselesidir. Dolayısıyla Kürtleri yok sayan, görmeyen, ötekileştiren, işte Kürtleri devre dışı bırakmaya çalışan ne devlet aklı ne muhalefet aklı bu ülkede bu bir şeylerin değişmesi için öncülük edemezler. Yine o klasik statükoya teslim olurlar. Böylesine bir fırsat yakalanmışken, yani A K P'nin bütün o tahribatlarının sonucunda toplumun değişim talebi varken bu böylesi bir fırsat, bu ülkede demokrasinin inşa edilebilme şansı varken bu fırsattan eğer faydalanamazsa bu ülkedeki siyaset sonrasında toplumun tamamına hesap vermek zorunda kalacaklardır. Zaten şu an iktidarda olan A K P M H P'den hiç kimsenin bir beklentisi yok. Yani bir an önce onları göndermek istiyor toplum.